Doğada her yaş grubunda yapılan yürüyüş ve etkinlikler, birer fiziksel aktivite olup, iskelet kası tarafından gerçekleştirilen ve enerji harcamasını gerektiren vücut hareketidir. Yürüyüş, koşma, dans, yüzme, yoga ve bahçecilik yaygın fiziksel aktivite türleri kapsamındadır. Kültürel doğa gezilerine katılanlar, yeni yerler görme ve tanıma fırsatı yakalar. Doğada düzenli yürüyüşlerin yarattığı düzenli fiziksel aktiviteleri, zihinsel ve fiziksel faydalarının yanı sıra, koruyucu sağlık yararları sunarken, özellikle birinci basamak sağlık uygulamalarının vazgeçilmez etkinliğidir. Aynı zamanda doğa kültürel gezileri katılanları, hiç görmedikleri saklı güzellikleri yeniden görme, tanıma ve bilgilenme şansına sahip olur. Doğa yürüyüşlerinin yarattığı düzenli fiziksel aktiviteler, kardiyovasküler hastalıklar, felç, hipertansiyon, tip iki diyabet, meme ve kolon kanserleri, obezite, demans dahil bir dizi kronik problemi önleyebilir ve yönetebilir. Ayrıca kas iskelet sağlığı, kilo yönetimi ve çocuklarda motor beceri gelişimi sağlarken zihinsel sağlık sorunlarını da iyileştirebilir. Doğa yürüyüşleri, bireylerin yaşam kalitesinin geliştirilmesine ve sürdürülmesine katkı sağlarken, çok yönlü sağlık, sosyal ve ekonomik faydaları sunmaktadır. Bilimsel akıl yürüten ülkeler, vatandaşlarına yürüyüş, bisiklete binme, aktif rekreasyon, spor ve oyunlarla ilgili ortamları oluşturmak için yatırımları artırarak, ulusların sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin çoğuna ulaşılmasına doğrudan katkıda bulunurken, sağlam kafanın sağlam bedende bulunduğu bireylerin çoğalmasını amaçlamaktalar. Fiziksel hareketsizlik, bulaşıcı olmayan hastalıklara sebep olan önemli bir risk faktörüdür. Dünya çapında, yetişkinlerin yüzde yirmi üçü ve ergen bireylerin yüzde seksen biri olan on bir ila on yedi yaş arası insanların fiziksel aktivite için küresel tavsiyeleri karşılamamaktadır. Hareketsizliğin yaygınlığı ülkeler içinde ve arasında önemli ölçüde değişiklik göstermekle birlikte, bazı yetişkin popülasyonlarda yüzde seksene kadar yükselmektedir. Değişen ulaşım, teknoloji kullanımı, kentleşme, kültürel değerlerin etkisi ve ekonomik gelişme ile de hareketsizlik artmaktadır. Ancak son yıllarda fiziksel aktivitenin gerçekleştiği ortam, aktivitenin sağlık yararlarını belirleyebilecek ek bir unsur olarak ortaya çıkmıştır. Egzersizler, iç ve dış mekan aktiviteleri olarak uygulansa da doğa ile kurulan temasların zihinsel ve fiziksel sağlığa faydalı olabileceğinin yerine geçemez.
Doğa yürüyüşlerinin dışında hobi bahçeciliği, çiftçilik, doğada kampçılık, binicilik gibi aktivitelerle doğaya aktif katılım, hem fiziksel aktivitenin hem de doğanın bağımsız olarak sağlıklı olma haline katkı sağlar. Bu kazanımlar aslında yeşil egzersiz olup, yeşil doğal alanlarda aktif olma durumunu kapsar. Yeşil veya doğal alanlar, geçmişte de sağlık açısından avantajlı görülmesine karşın yeşil egzersiz, yeni ve popüler olarak daha fazla uygulanabilir. Avcı toplayıcı atalarımız, yüzyıllarca açık havada ve doğal ortamda bulunduğundan, günümüzde bizlere doğa ile doğuştan gelen bir bağ sağlamıştır. İnsanlık tarihi boyunca, insanoğlu doğada yaşamış ve doğayı sadece temel yaşam ihtiyaçları ya da sağlık için değil, aynı zamanda turizm, sosyalleşme, zevk ve fiziksel aktivite için de bir araç olarak kullanmıştır. İnsanın genetik yapısının bir parçası olarak biyofilik teoriyle açıklanan doğayla teması arzulamaya yatkın olması, artan kentsel yaşama karşın yeşil egzersize olan ilgiyi artırmaktadır. Yeşil egzersizin sağlığa olan etkileri kanıtlanırken, Yeni Zelanda, Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık başta olmak üzere birçok ülkede yeşil egzersiz teşvikinde ve yeşil egzersiz reçetelerinde artış olmaktadır. Doğada yapılacak fiziksel aktiviteler, ek sağlık yararları sağlayacak, hastalıklarda erken önleyici olacak, toplumdaki nüfus sağlığını iyileştirecek ve sağlıklı yaşlanmayı sağlamak için daha büyük bir değere sahip olacak. Orman terapisi veya Shinrin-yoku, yani orman hava banyosu ve orman manzara izleme yürüyüşü yaklaşımı ile Japonya'da, ormanlık alanlarda ve tedavi amaçlı geniş yeşil alanlarda yapılan rekreasyon ve gevşeme faaliyetleri önemli ölçüde artmıştır. Orman terapisi yaklaşımı, stres düzeyini azaltmak isteyen birçok insan için popüler bir doğal terapi yöntemini temsil eder. Ormanda yürümenin fizyolojik etkisi, merkezi sinir sistemi, otonom sinir sistemi ve endokrin sistem üzerinde olumlu etkiler sağlar. Endokrin sistem üzerindeki spesifik etkiler olan kortizol, adrenalin ve nöroadrenalin gibi stres hormonlarının düzeylerini azaltırken, yeşil egzersiz immün sistemini güçlendiriyor. Bu güçlendirici etki doğal öldürücü hücrelerin sayısı ve aktivitesinin artması ile gözlemlenebilir. Orman atmosferinde bulunan terpen varlığı, stres hormonlarının azalması ile doğrudan ilişkilidir. Bitkiler tarafından üretilen, bitki türlerine ve iklim koşullarına bağlı olarak orman atmosferinde farklı tür ve miktarlarda bulunan bu uçucu organik bileşikler, endokrin sistem ve immün sistem üzerine olumlu etkiler göstermektedir.
Kan basıncının düşmesi veya kan oksijenizasyonu olan periferik oksijen satürasyonu artması, yeşil egzersizin kardiyovasküler faydaları arasındadır. Aynı zamanda hipertansiyon problemi de olumlu yönde etkilenmektedir. İnsüline bağımlı olmayan diyabetik hastalar da olumlu düzeyde etkilenirken, ormanlardaki fiziksel aktivite, kardiyovasküler gelişimi desteklemektedir. Doğada yapılan yürüyüşlerde yeterli güneş ışığı sayesinde D vitamini üretimine yardımcı olur. Doğada bol miktarda bulunan ve bağışıklık sisteminin gelişimi ve düzenlenmesi için önemli olabilecek mikroorganizmalara maruz kalınması, solunum hastalıkları ve alerjilerde azalmaya ve iyileşmeye katkı sağlamaktadır. Ormanda ve nehir sahalarında yürüyüşün fizyolojik ve psikolojik etkileri, orman ve nehir sulak ortamında yapılan yürüyüş, şehir ortamına kıyasla parasempatik aktiviteyi arttırmakta, sempatik aktiviteyi ise düşürmektedir. Ayrıca orman ortamı psikolojik olarak rahatlatıcı ve psikolojik gücü artırıyor. Yeşil egzersize başlamadan önce belirli bir ekipman veya beceri edinimi gerektirmez. Bu koşullarda bireylerin yeşil egzersize uyumuna katkı sağlanabilir. Yeşil egzersiz aynı zamanda fiziksel aktiviteye başlamak, uygulamak ve sürdürmek amacıyla bir motivasyon kaynağı olmaktadır. Yeşil egzersiz hem sosyal hem de rekreasyonel katılım sağlayarak fiziksel aktiviteyi gerçekleştirme motivasyonuna yardımcı olmaktadır. Yeşil egzersiz esnasında görsel sistemden gelen duyular ile ileri besleme merkezi ve bilişsel girdi, dikkat dağıtıcı bir uyarıcı olarak efor algısını azaltabilir. Doğa ile temas, psikofizyolojik stresi azaltır ve mental sağlığa katkıda bulunur. Ayrıca zihinsel sağlık, duygusal ve bilişsel gelişim, zihinsel dayanıklılık, kişisel ve sosyal gelişim, sosyal beceriler ve hatta akademik başarılar ve yaşam kalitesi üzerinde olumlu etkileri yaratırken, bireylerin mental iyilik hali için yeşil egzersizin olumlu sonuçları, kısa süreli uygulamalarda bile gözlemlenmiştir. Mental sağlığın parametrelerinden olan benlik saygısı ve ruh hali üzerindeki pozitif etkileri ise konum, süre, yoğunluk, cinsiyet, yaş ve sağlık durumundan bağımsızdır. Yeşil egzersiz yapan bireylerin özgüvenlerinde de önemli ölçüde artış var. Her tür yeşil egzersiz aktivitesi, kapalı alanda egzersize kıyasla stres, öfke ve depresyon gibi olumsuz duygu durum problemlerini azaltmaya daha çok yardımcı olmaktadır.